Sahil yolu yaptılar da paraları kaptılar, paraları kap.
Barajları yaptılar da paraları kaptılar.
3-5 kuruş liraya dereleri sattılar.
Ha bu yalan dünyanın çilesini çekerim.
Memleketi satanın tepesine çökerim.
Yani rahatsızım ya.
Doğru, doğru diyorsun.
Ve ben sana bir şey diyeyim mi? Bak şimdi Celal'cığım, ortak işte bir ufak yolsuzluk oldu mu o işten bereket de olmaz biliyor musun?
Aynen öyle.
Onun için abi kafadan biz tedbirimizi alalım, hiçbir şey kaybetmeyiz.
Aynen, hiç merak etme abi. Koyduk çocukları, hiç sen merak etme abi. Ya,
Ya İsmail Ağa da o kadar adamlar almış, orası bir sözü. Ne Kolyon'un haberi var, ne benim haberim var. Ya sen ne kadın get vereni ya. Kral mısın ya? Battığım zaman alıp ceketini gidersin. Öyle mi abi?
Doğru, doğru, aynen öyle. Yarın zaten bir araya geleceğiz abi, konuşuruz. Abi bu şeye ben bir 30 gönderdim. Bugün de 30 gidiyor.
Tamam.
Bir 10 daha göndereceğim, 70. Aslında onu da ben kendimden gönderiyorum yani. 60 çıktı bana şeyden.
Biliyorum ha.
Şimdi 30 da şeyden çıkaracağım diyor. Halen daha çıkmadı. Hatta Limak'ınki de çıkmış olan, yani eskiden varmış olan, onu da kullandırmıyormuş şey. Arap Türk. Öyle haber geliyor. Şeyler de burada yok.
Ola Amerika'ya gittiler.
Amerika'ya gider. Gelecekler. Ben dün çünkü ben Cemal Abdi aradım. Valla Cemal Abdi durum böyle böyle yani. Bak ben kendimden bunu 70'e tamamlayacağım. Onu da cebimden koyuyor. Bunu söz verdim. Ama ondan sonrasını vallahi billahi ben desen ki de yaparım, zor yaparım. Yapılmaz dedim. E ya biz de söz verdik ya dedim, tamam da sen de oradan buradan aldın epey. Sen ödemedin mi abi?
Ha?
Sen ödemedin mi halen de? Ödedin.
Ben 60'ı bitirdim.
E daha ne abi? Daha ne? Daha ne atmıyor? Dün bugün de bizim atma 180 olmuş oluyor zaten.
Bayramdan sonra bir 20 daha ben bitiriyorum onu önümüzdeki. Bu ay bitiriyorum hepsini.
E daha ne abi? Biz de bayramdan sonra gelirlerse çıkarlar. Çıkarlar da söz verdiler zaten. Gittik yani. Hüseyin Bey bizim yanımızda söz verdi. Onlar da rahatsız oluyorlar. Yani bu işi böyle çok şeye getirmeyin diyorlar. Adamlar da rahatsız oluyorlar tabii bu işte. Onun için abi haberin olsun. Tamam abi. Bugün şey,
Rahatsız oluyorlar tabii ya.
sen de bilgin olsun.
Sen bakan hiç gördün mü?
Yok vallahi o da dün Bosna'daydı abi. Evvelsi gün de İzmir'deydi pazartesi günü. Aradım.
Ha.
Dün de Bosna'ya gitti geldi sabahtan akşama kadar ama yani onun da tabii bu ara öyle pek yani böyle endişeli şeyli vaziyette yani ne olacak, ne yapacağım yani ben kesin gitmeyeceğim diyor da ama tabii sonu ne olacak onu bilemiyor. Yani sonunu nasıl getirecek onu bilemiyor. Ama kesin gitmeyeceğim diyor.
Bana da öyle dedi.
Nasıl olacak ben de bunu anlayamıyorum. Sen ne olur abi? Olmaz ya, öyle bir şey olur mu abi ya?
Bana göre olmaması lazım.
He. Ya ısrarından vazgeçecek ya bu yani böyle bir vakit kötü bir durum olur abi. Geliyor bizi etkiler yine ya.
Vallahi ne bileyim.
Vallahi.
O giderse yandık ya.
He?
O giderse yandık ya.
Vallahi yandık. Samimi söyleyeyim yandık. Yani bunu bizim halletmemiz lazım ama ne diyeyim abi, nasıl edelim, nasıl şeyden bilmiyorum. Dün bana şeyi de sordu. Dün değil de evvelsi gün Cemal abi, İbrahim Bey. Ya kardeşim sinirlendi o da. Bilmem ne diyeceğim yani sen o dedi şey mi düşünüyorsun ya, ben mi bir şey diyeceğim. Gelecek dedi kardeşim, o da yapacak dedi. Tamam dedi.
He?
O da bir şekilde yapacak dedi yani onun bir şeyi yok dedi. Kaçar göçer yok dedi. O da bir şekilde ödeyecek dedi ama işte o kendini bir hazırlıyor dedi. O yurt dışından getirip ödeyecek dedi kardeşim.
Bakalım dedi.
Sözünü vermiş dedi, öyle şey mi olur dedi. Ama çok sinirlendi ama. Ne sinirlenme ya, ben dedim iş olarak soruyorum ya yani.
Ya bana şey dedi ki yani 30'u da ayın 20'sine hazırlayacağım dedi Ömer. Şeyde bak.
Vallahi vallahi hazırlamadılar işte. Yani bilemiyorum ne var sorun tabi bilemiyorum. Arap Türk'ün içerisinde bir şey de var biliyorsun. Dedi çoğunluk bizde ama İş Bankası da varmış.
Öyle mi?
İş Bankası da ortakmış. Onu oradan mı çekti?
Liman parası tamam değil mi?
Vallahi liman parası abi, limak da şey yani liman Arap Türk'teki.
Yok he.
Arap Türk'teki tamam mı kullandırmıyormuş abi.
Kim kullandırmıyor?
Arap Türk kullandırmıyormuş.
Niye?
Ne bileyim. Yani eskiden çıkmış kredisi varmış, şimdi kullandırmıyormuş. Bana Elif söyledi yani. Yani dedi bak bizde de bir sorun çıkarsa dedim valla biz dedim sözümüzü verdik. Yani 60 artı 10 da ben ki Limak hiç 10 da vermem dedi. Ben 10 vereceğim. 10 da ben 70'i tamamlayacağım.
Ben battım ya. Ben amına koyayım. 110 milyon dolar buldu bana Celal.
Doğrudur abi, doğrudur.
Ben battım.
Yani abi.
Bütün düzenim bozuldu.
Hepimizi aynen düzenimizi yani böyle düzenimizi şey ettiler, alt üst ettiler abi. Morallerimizi sıfır ettiler vallahi. Yani bir de hakikaten buna rağmen yani bir de bu havaalanını yani şey dersek vallahi duman oluruz abi. Hayırlısı olur abi. Yarın görüşürüz.
Bakan benden memnun değil mi?
Memnun abi, senden hiçbir şey yok da biraz tabii bu Cemal'e gönül koyuyor. Ben ona diyor yani hiç diyor bir şeyini yani tamam diyor ben tanımam etmem ama diyor beyefendi bana söyledi ben her şeyine canla başla ne işi söylense yaptım diyor onun için.
Niye?
Ne diyeyim abi?
Bakan benden daha önce samimi olsaydı bu kadar şey olmazdı. Dinlemedi beni.
Niye abi gittiler çok gammazladılar. Ben de söyleyeyim çok şey ettiler dedim ya sen.
He?
Yani şimdi çok gittiler söyle. Dedim ya Allah için bak bizi de söylediler. Yani dedim gel lan ben eğer varsa bizden olan yani gel ortaya çıkardım. Varsa para şey ya yok diyor işte böyle götürdüler gittiler söylediler diyor. Her taraftan söylediler diyor.
Neyse abi o gene ben diyor konuşacağım. Bilemiyorum artık neye güveniyor, neye şey diyor onu da bilemiyorum abi. Ben diyor son konuşmamı yapacağım ama yani ondan sonra ayrılıp gitmez ama yani tabii alırsa oradan bakanlıktan büyük küskünlük ve şey olur. Sıkıntı olur.
Tabii.
Ne?
Allah sonumuzu hayırlı etsin Celal kardeşim.
Ne? Öyle bir şey olursa yani büyük şey olur. O da öyle kararlı mı bilmiyorum abi. O da yani nasıl bir insan bu kadar kendi beraber çalıştı bu kadar zamandır bir adam. Yani bir de projeler var abi bekleyen ya. Hep bu adam şey etmedi mi abi ya?
Deli misin?
Hızlı tren var, bak Marmaray var, metrolar var, işte bu havaalanı var, köprü var. Var babam var abi. Bütün projeler burada.
Var tabii.
Kim geliyor? Bunlar kim ay görüyor işte abi Veysel Bey, Enerji Bakanı ne yapıyorlar abi?
Tabii.
Görüyoruz şey konuşuyor konuşuyor. Biz Zafer Çağlayan ne yapıyor? Hiçbir şey yok. Şimdi Ömer Çelik'ten çok şikayetçiymiş.
Kim?
Başbakan. Hiçbir boka yaram, hiçbir icraat, hiçbir şey yok diyor. Ya tabii konuşmayla icraat bir mi abi ya?
Ya yok.
İşte. İcraat yapmak kolay mı abi ya?
Celal'cığım, oğlunu aman sakın bu havalanla ayırma.
Tamam abi. Yok.
Yarın üzülürsün. Uğur'la da iyi anlaşıyorlar.
Yok abi tamam abi aynen. Hiç ben de şey diyorum. Ben de
Yetiştirelim bunları, ondan sonra çekelim.
tamam abi hiç sen merak etme. Oldu.
Naci abiye saygılarımı söyle abi.
Aleykümselam sağ ol abi. Bir mukabele saygılarım.